Evet, yayına başladık. Hemen şuradan ben de kameramı açayım.
Seni seviyorum bunu tüm dünya alem duysun.
Aynı şeydeki gibi.
Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun.
Herkes abone olsun. Beğeni atana, yorum yapana.
Yadımdadır yarım canım.
Ay, çok sesi geldi.
Biri yetmez ikincisi olsun. İki yetmez üçüncüsü olsun.
İkincisi olsun. Ya. Oo. Nani'den bir şey bekliyoruz.
If I were a zombie, I'd never eat your brain.
Çünkü beynin yok.
Tamam mı? Kardeşlerinle paylaşıyorsun. Hadi bakayım.
Oo. Rambo'ya benzetmişler. Bu şey Simitli Bergen Herkül hızlı gel. Dedem. O kadar da güzel değildi ki yani yedi yüz canlık adamları aldı. Biz de alırız.
Ya ben bu online eğitimde hiçbir şey anlamıyorum. Allah çarpsın hiçbir şey anlamıyorum. Sabah sekiz buçuğuna ders koymuşlar. sekiz on beşte uyanıyorum. Açıyorum bilgisayarı, derse giriyorum. Ya bik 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 konuşuyor. Ben de bik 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 izliyorum. Ama ortada öğrenilen bir şey var mı? Yok. Vallahi yok. Artık benim, benim başım ağrıyor. Gözlerim kızarıyor. Sırtım ağrıyor. Bu yaşımda sırt ağrısı çekiyorum. Daha yaşım yirmi bir. Fıtık oldum fıtık. Böyle oturmaktan fıtık oldum. Kafeler, sinemalar açık. Korona var güya. Her yer açık. Okula gelince okul açılmıyor. Yeter.
Beni dövdü. Çağrı isminde çok sevdiği bir şarkıcı varmış.
Ay bir susmadı, yemin ediyorum bir susmadı.
O yüzden benim adımı Çağrı koymuş. Büyüdüğümde lan sen bu şarkıcıya niye benzemedin, biz bu ismi boşuna mı koyduk deyip beni dövdü. Bezelyeyle oynuyordum, bezelye burnuma kaçmıştı. Babam bezelyeyi alttan çekmek yerine kafama vura vura çıkartmıştı. Bir gün durduk yere burnum kanadı. Burnumdan akan kan halıya damladı diye beni dövdü. Ben çocukken annem beni oğlum sen çok yakışıklı olacaksın ileride diye severmiş. Büyüyüp yakışıklı olmadığım için, annemi yalancı çıkardığım için babam beni dövdü. Bir karne hediyesi bana bilgisayar almıştı. Yasaklı sitelere girme bak dedi. Tamam baba dedim. Sen kesin girersin deyip peşinen beni dövdü. Sonra beni girerken hiç yakalayamadı. Sen şimdi bu konuda yakalanmıyorsan kim bilir başka hangi konularda yakalanmıyorsundur deyip bütün ihtimalleri göz önünde bulundurarak beni dövdü. Kurbanda kestiğimiz koyunun eti sert çıktı diye beni dövdü.
Nasıl bir babaymış? Au.
O gözler, o kaşlar, bal gibi dudaklar.
Ağır.
Yetesi neresi, kalbim duracak şimdi.
Duracak şimdi şimdi. Ama ultim var kanka. Oo. Her şey olabilir. Ay. Bu mu seksi kız Allah'ım? Poco.
Vurabilecek misin? Iskalarsan işin biter, evine gidersin.
Iskalamam komutanım.
Beş saniyen var. Beş, dört, üç el ateş edeceksin. Üç. Yüz metreden bir tane bile tutmamış. Değil mi?
Yüz metre mi? Ben iki yüz attım komutanım.
Karakter çıkmıştır be. Düşebilir.
Ride the savage,
Oo.
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam.
Kimi?
Ben sana böyle böyle yaptım. Böyle Leo arka arka yüzünde müzik.
Ha, o yayıncı ben tanımıyorum.
Ben de seni sattım. Leon'a gidiyorum. Leon'cum dönüyorum. Leon'cum dönüyorum. Leon'u görmez oldum ve Leon da beni sattı.
Aa, Lord Enzel çıktı.
Strateji Leon, ben geri şimdi arkadaşsız kaldım. Geri sana gidiyorum. Sen de bana şu an gittin sattın beni geri.
Var ya Larin bu işi yapıyor be. Benim kanalıma da abone olur. Larin. Evet, devam ediyoruz. La Laskopat gerçek mi acaba?
Russian Pavilion. Brazilian Pavilion. Chinese Pavilion. Italian Pavilion. The German Pavilion. French Pavilion. Spanish Pavilion.
E işte.
You don't want nobody else sitting it like that. Before that, tryna fuck you, baby.
Tövbe estağfurullah.
Hanımefendi söz. Bir kadın olarak söz.
Biz kadınlar olarak da sana söyleyeceklerimiz var. Beyefendi sus, bir cahil olarak sus.
Arkaya müzik falan koymayacağım. Arkaya böyle siz mırıldanın. Dostum dostum koyun arkaya.
Daha demin bunun arkasını göstermişlerdi. Güzel dostum.
Bismillahirrahmanirrahim. Eliyorsun, cevap neymiş? Üçmüş. Ben tutturuyorum. Benim kalp gözüm açık. Görmüyor.
Arkadaşlar Lord Enzel aslında bir ejderha tanıtım var.
Ej, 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 ejderhası var benim ejderham var. Senin ejderhan mı var, onun ejderhası var, bunun ejderhası var, benim ejderham.
<laughs>
Sevgilim yok diyorum, hiç mi yok diyor. He amına koyayım, az bir şey vardı o da bana yetmiyor.
Mesafelerin bir önemi yok. Buradan bakınca da orospu çocuğusun.
Bu şarkıyı çok seviyorum ya.
İşte şimdi sıçtınız.
Ne kadar şansa yaşadık oh shit. Çocuklar özeniyor ki.
Acaba bu yeni gelecek skin mi?
Yeah.
İyi geceler yazan bir sevgilim olmasa da <laughs> ya Dubai diyen bir kankam var.
Merve,
Efendim Berkay.
ayrıldık biliyorum ama şu an sana gerçekten çok ihtiyacım var.
Ay gerçekten mi? Ne oldu?
Tost yapacağım da evde kaşar bitmiş. <laughs>
Where? What? Show me. Where is this love? I I can't see it. I can't touch it. I can't feel it.
Müthiş laftı.
I can hear it. I can hear some words.
Bu kötüydü. Mal ne yaptı? Bu hangi harita?
You say you love me. We're nothing more than friends.
Dur bir dakika, kupasını göremedim.
You say you love me. We're nothing more than friends. You're not my lover.
Ha doğru.
Right with you. Bad bitches fuck up then dismiss. Hold up, hold up. Right with you. Bad bitches fuck up then dismiss.
Evet, videomuz da orada bitti. Şu anda size kendi kanalımı gösteriyorum. üç abonem var, çok az. Gösterdiniz. Genç X diye. Evet yani üç abone direktmen ben çıkıyorum ve bu videoyu da yükleyeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay.